Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin ardından Sivrice'de konutu hasar gören vatandaşlar kentsel dönüşüm alanında kalan 26 konut için başvuru yapabilecek. Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin ardından Sivrice'de konutu hasar gören depremzedelere kentsel dönüşüm alanında kalan konutlar için kuray çekimi yapılacak. Kuray çekimine katılmak isteyen hak sahipleri için başvurular 25 Şubat'ta başlayacak ve 26 Şubat saat 17'de sona erecek. AFAD tarafından yapılan açıklamada, ilimizde 24 Ocak 2020 ve 27 Aralık 2020 tarihlerinde meydana gelen deprem afetleri nedeniyle, Sivrice ilçesi mahallelerinden konutu hasar gören afetsede vatandaşlarımız, ilimiz Sivrice ilçesi kentsel dönüşüm alanında kalan konutlardan kuraya tabi tutulacaktır. Çekilecek olan konut kurasına katılmak isteyen hak sahipleri 25-26 Şubat tarihlerinde saat 17'ye kadar Elazığ İlafet ve Acil Durum Müdürlüğü'ne başvuru yapmaları gerekmektedir. Müracaatlar bizzat hak sahipleri veya noterlikçe vekalet verdiği vekilleri tarafından yapılabilecektir ifadelerine yer verildi.